Abi geçen gönderdiğimiz kutu oyunu hikayende gördük ve çık. Oo bak şimdi. Brodger. Geçen gün canım çok sıkıldı. İzleyicilerimden de bir kardeşim Brodger kardeşler bana getirebilirim yukarıdan bir kart oyunu yollamış. Bilmiyorum var mı hani şeyde ne derler? Örneği var mı yok mu bilemem. Gelin size de bir oynayalım hadi, o arkadaşlara da destek atmış olurum. Bak bekleyin beni. Bekle. Sigara içeyim de öyle gideyim. Bekle. Kardeş şu an çok mutlusun değil mi lan? Bekle dur. Bak şimdi. <clears throat> Birlikte de oynayabiliriz ama olmay- oynayamayız yüksek ihtimal, anlatayım. Oğlum böyle tanıtım görülmemiştir ha. Kıymetimi bilin. Böyle bir kutusu var. Küçük. Tamam mı? İsmi çok zor. Detektif gibi ama Dark Active. Dark Darkertive. Yani eski kimse işte. Şöyle. Baba oyunun mantığı çok basit. Burada bir tane hikaye var. Karşınıza anlatmanız gereken. Bir de yani ipucu o. Bir de hikayesi var bunun. Anlattığınız kişi ipucunu dinliyor ve olayı çözmeye çalışıyor. Standart. Ulan bir sıkıldım geçen. Buna bir sardık. İki saat. Bak şimdi dur. Kartları göstereyim. Bayağı da bir kart var. Ama mesela örnek vereceğim size. Bunun hepsini size okumamam lazım. Çünkü okursam alırsanız oynayamazsınız. Bunu bir kez oynadığın zaman yüksek ihtimalle işin bitiyor. Aslında bitmiyor. Başka arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Bilmeyenlerle oynayabilirsiniz. Bak böyle içinde yazılar var kısa kısa. Dark Story gibi. Hı. Mesela ben size anlatıyorum şu an. Oyuna dahil olun. Üç tane cevabı var bunun. Hayır, evet ve ilgisiz. Ben size hayır diyorum veya evet diyorum veya ilgisiz diyorum. Hikayemizin başlığı çöp. Külünü yere döktün abi, siktir et. Çöp başlık. İpucu yani sizin bilmeniz gereken. Bir adam mücevher zengini olmuştur ama çöplerin arasında ölür. Bu kadar. Çözeceksin. Altta bir hikaye var, yakalaman lazım. Mesela birini göreceğim. Üretmeniz lazım mesela. Adam erkek mi? İlgisiz. Böyle bir info yok ya da alakası yok. Adamın üzerinde yara izi var mı?
İlgisiz. Çöpte ne işi vardı? Pezevenk ben yorumlamayacağım. Sen yorumlayacağım. Ben evet ya da hayır diyeceğim. Niye pezevenk dediysem kusura bakma. Adam zehirlenmiş mi? Hayır. Adam madenci mi? Hayır. Zengin adam yalnız ölmüş, çevresinde kimsesi yok. İlgisiz. Saçları uzun mu? İlgisiz. Adam çöpte mi yaşıyordu? Hayır. Çöpten hurda toplayan bir insan elmas buluyor, zenginleşiyor. Hayır. Bak tam kitleyici oyun ha. Güzel yani. Zaman öldürmelik. Adam yaşlı mı? İlgisiz. Adam kaç yaşında? Evet, hayır ve ilgisiz diyebiliyorum. Adam yaşlı mı diyebilirsin. Adam otuz beş yaşın üstünde mi? İlgisiz diyebilirim falan. Engin Po... Ya oğlum durun bir ya. Adamın boyu kaç? Sen doneyi sunacaksın. Adam yirmi yaşın üstünde mi? İlgisiz. Bak ipucunu bir daha okuyorum. Bir adam mücevher zengin olmuştur ama çöplerin arasında ölür. Çocuğu var mı? Ne yapacaksın amına koyayım çocuğunu ya? Oğlum daha basit düşünün. Adam en son ne zaman asılmış abi? Bir dur oğlum, bir basit düşün ya. Yine düştü. Adamı öldüren belli mi? Adam öldürülmüş mü? Bak tak Hazar sordu. Ee, ee, ha, hayır. Bak size aslında bir ipucu verdim. Kendi mücevherini ararken mi öldü? Hayır. İntihar mı? Hayır. Bayılmış olabilir mi? Hayır. Adam ölmüş oğlum. Rüya mı? Hayır. Ha bak chat şimdi ayıktı işe, meseleye. Oğlum chat çok hızlı oluyor. Dedesinden miras mı kalmış? Hayır. Hırsızlık yapmış mı? Evet. Kozalak Damik. Yakaladın şimdi bir tane. Şimdi chat'in seyri değişir. Adamın hastalığı var mıydı? Bilgisiz. Cinayete kurban mı gitti? Aslında hayır. Adam vurulmuş mu? Hayır. Adam polisler tarafından vurulmuş. Hayır.
Mücevherleri adamda olduğu bilen birisi mücevher adamdan alıp adamı öldürüp çöpe atmıştır. Hayır. Ha, ya bak bu kadar uzun cümle kurmamanız lazım. Bunu mesela şöyle söyle. Ee, adam mücevher mi çalmış? Evet. Elmaslarını saklamak için yutmuş mu? Hayır. Sen bütün senaryoyu bana anlatırsan neye cevap vereceğimi bilemem. Belki arasında biri doğrudur mesela. Yutarak mı? Mücevherleri yutmuş mu? O yüzden mi ölmüş? Hayır. Adam zehirlenmiş mi? Hayır. Adam sevgisiyle ilgili bir şey mi? Hayır. Pişmanlıktan kendini mi öldürmüş? Hayır. Aynı sorular dönmesin. Çöplükte çaldıklarını mı saklıyordu? Evet. Ama hala ana hikayeyi kimse...
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Dur lan bir. Aha dur. Adam hırsızlık mı yapmış? Evet. Polis vakası mı? Değil. Ya sorduğun soruya düşünüyorum. Aslında hayır. Ama tabii ki de hırsızlık yaptığı için yürüt. Mesela yürüt orada. Para mı saklıyordu? İlgisiz. Saklanmak için çöplüğe mi gitti? Evet. Tamam şimdi bak bu kadar oynadık yeter. Şimdi şey yapıyorum. Hikayeyi anlatıyorum size. Tam mevzuyu anlayın diye. Şimdi benim bildiğim hikaye kısmı şu. Aslında birçoğunuz yakaladı konuyu. Birçok kişi bunun evet mücevherlerin aslında onun olduğuna inandı ama hırsızlıkta çözdüler. Bak hikaye şu. Adam aslında hırsızdır. Bir mücevher soygunundan çıkmıştır. Polisten kaçmak için çöp konteynerinden saklanmaya karar verir ve çöplerin arasına girer. O sırada gelen çöp kamyonu e, çöp konteynerlerini kamyona boşaltır. Kamyonun gürültüsü nedeniyle de kimse adamın çığlıklarını duymaz ve adam ölür. Şimdi bu bunun hikayesiydi. Size ilk anlattığımda ipucuydu. Bu oyunu nasıl oynamak istediğinizle alakalı yani. Mesela benim için oyun bitti aslında. Hırsız olduğunu anlamanız yeterli ve arkadan da işte nasıl öldüğünü, çöp konteynerinin öldüğünü bulup bulmamanız D M'e ait yani. Oyunu yönetene ait. Çok tatlı değil mi? Tam zaman öldürmelik bak. Şimdi bir tane daha oynatacağım size. Kanka kusura bakma sorularını oynatıyorum ama yeni seri çıkartırsınız ya. Burada saçma hikayeler de var. Aa bak bunu biraz zor çözdüm ama çözdüm. Çok kalabalıksınız muhtemelen hemen çözeceksiniz. Bak bu. Nerede satıyorsunuz oğlum bunu? Söyle de bari millet almak isteyen alsın. Yüzde on, yirmi, yüzde kırk hissesi benim. Benim fikrimdi bu. Bunu ben iki bin on yedi yılında yayınımda söylemiştim. Aynısını yapmışsınız. O yüzden benim hayalim olduğu için de rahatlıkla tanıtabilirim. Yüzde ellisi benim.
İndirim kodu yaptı, yaptırsan abi. Dur o arkadaş kimdi ya? Abi geçen gönderdiğimiz kutu oyunun hikayende gördük. Çok mutlu olduk. Teşekkürler. Ben seni daha mutlu edeceğim dur. Ama yüzde ellisini yollarken biraz mutsuz olacağım. Aslında bunu ekiple oynaman güzel olur. Oynarız. Şimdi ipucunu söylüyorum. altmış, elli az altmış olsun. altmış diyorlar. Menajerlerim chatte. <laughs> altmış diyorlar. Fiyatı öğrenmedi, indirim kodu isteyen bir milletiz. <laughs> Harbiden kaç para lan bu? Dur merak ettim. beş yüz liraya falan satıyormuşuz. Dark Detective. Dark, Dark. Abi bu ne bu? C mi R mi lan bu? Brodger yastak çıkar bence. Brodger. Brodger kart. Aa var şeyde. yüz elli dört lira. İyi lan, yüz elli dört lira eğlenirsin yani. Link lan yaz Brod Dark Dark Detective Da- Dark Detective. Ama sokacağım ama anlatıyorum bana. Ben de görüyorum onu da okunmuyor oğlum. Bunun ikinci serisinde farklı bir isim koy. Dark Detective. <laughs> e, Trendyol'da satıyorlarmış, tamam. Arkadaşlar ürün Dark Detective. Brodger yazık. Brodger kart yazdım çıktı. Veriyorum bak hikayeyi. Bir sürü kart var. İki tanesini artık mundar edeceğiz. Spoiler yediniz orada. Geliyor ipucu. Odaklanın. Karlı bir arazide, karlı bir arazide bir cinayet işlenir. Olay yerine gelen dedektif lastik izlerini izleyerek içerisinde dört kişinin yaşadığı bir eve gider. Ve anında katilin kim olduğunu anlar. Ee. Hadi bakayım. Bir daha okumamı isterseniz okurum. Bak çok temiz hikaye. Karlı bir arazide bir tane cinayet işleniyor. Olay yerine gelen dedektif lastik izlerini izleyerek içerisinde dört kişinin yaşadığı bir eve gidiyor. Ve anında katilin kim olduğunu anlıyor. Şimdi bana soru sorabilirsiniz. Dur lan bir hikayeyi ben de okuyayım da. Tamam. Bunu ben oynadım buldum da ama birazcık böyle bir üç beş dakika zorladım yani. Gittiği evde palto giyen adam var mı?
Tabii efendim.
Bilgisiz. Dört kişinin hepsi hayatta mı? Evet. Yani mantıken. Katilin eli kanlı mı? İlgisiz. Ayakkabısındaki kardan dolayı mı? Hayır.
Oğlum chat çok hızlı. Cinayet bıçakla mı işlenmiş? Hayır. Ayak izindeyim buluyor. O ne demek? Evdekilerin rahatsızlıkları var mı? Oh. <laughs> Yani. Evet. Araba çalıntı mı? İlgisiz. Evdeki pencerelerin durumu ne? Hafif kederli. Daha spesifik sor. Katil baba mı? İlgisiz. Asıl kurban hedef dedektif mi? Hayır. Katil polisin arkadaşı mı? Hayır. Evdeki pencereler açık mı? İlgisiz. Abi eve girerken ayak izleri oluşur, onlardan bulabilir. Hikayeyi bir daha okuyorum. Karlı bir arazide bir cinayet işlenir. Olay yerine gelen dedektif lastik izlerini izleyerek içerisinde dört kişinin yaşadığı bir evi buluyor. Cinayet işlenmiş. Aa diyor, lastik izi var burada, onu takip edeyim diyor. Gidiyor, bir ev buluyor. Evin kapısını bir açıyor, dört kişi var. Ve direkt katili anlıyor. Çok temiz anlattım bak. Oy oy oy. Katilin elinde silah var. Silah mı var? Hayır. Ehliyeti olan mı katil? Hayır. Dört kişi de katil. Hayır. Ceset evde mi? Hayır. Ceset bulunduğu yerde. Kar üstünde. Dört kişiden biri çocuk mu? Hayır. Katilin üstü giyinik mi? İlgisiz. Araba sağlam mı? İlgisiz. Ad- hava soğuk olacağı için adam üşümüş gözükür. Hayır. Anladım. Bu, bunu ben de söyledim. Adam titriyor muydu? <laughs> Hayır. Üstüne kar bulaşmış. Hayır. Dedektif katili tanıyor mu? Hayır. Daha hikayenin başına dönelim. Olay yerine gelen dedektif lastik izlerini izleyerek içerisinde dört kişinin yaşadığı bir evi buluyor. Bak ipucu verdim aslında size. Lastik izleri arabaya mı ait? Hayır. No, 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 no. Kim lan o? No, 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 no. Doğru soru geldi. Doğru soru geldi. Lastik bot mu giyiyor? <laughs> Tekerlekli sandalyedeki katil. Doğru. Yani hikayemiz şu. Cinayet işleyen katil tekerlekli sandalyededir. Dedektif tekerlekli sandalyenin karda bıraktığı izlerini takip eder ve katili bulur. Yani ilk dinlediğinde aklına araba olduğu geliyor değil mi? Ama işte mesela ben de hep araba olarak düşündüm başta. E, kafam hep başka yerlere gitti. Halbuki lastik izi araba lastik izi midir diye sorduğunda hayır cevabını alınca tak diye tekerlekli sandalye dedim.
Kar motoru vardı. Var, birçok şey bulabilirsin. Neyi sorduğunla alakalı biraz. Yo amına. Ya önemli değil. Burada saçma sapan bir şey var, okusam yerlere yatarsınız yani. Hatta iki tane kartı eledim böyle oynarken. Bu ne lan dedim, bu sorulmaz amına, ne alaka falan. Böyle bir oyun. Oku da oğlum, devam mı edelim lan çocuğun ekmeğine? Dark Theft diyor abi. Trendyol'da satıyorum. <laughs> Devam diyorlar ya. <laughs> Dur hadi son bir tane daha seçiyorum. Sonra oyuna geçelim. Saat bir saat olmuş zaten. Ee... Oo, bu biraz kitlemişti ama hangisini size okusam? Bunu tek attım. Biraz zor sorayım ki çok kişisiniz çünkü hemen bulunmuş gibi oluyor. Hadi bunu okuyayım. Abi ikinci oyunu beraber yaparız ister. Yüzde konusu onu önü açık. <laughs> Hemen de ticaret masasına oturdun amına koyayım. Hayırdır? Tamam. İkinci bu, hayır. Bu bunun da yüzde otuzu benim. Artık geçti. Kaç kişi alıyor oğlum günde bundan? Şimdi bak şu iki haftada satılmışların bir listesini çıkar bana. <laughs> Ya kardeşim helal hoş olsun. Kazan ya. Ne güzel düşünmüşsün, bir şey yapmışsın. Onu bir seksen yapalım abi. <laughs> Chat de yam yam. seksen en az seksen abi. Bunu herkes yapar ama herkes satamaz. Steam dolara geçti abi. Geçti mi şu an? Oo patates. Okuyorum. Odaklanın chat. Plebinyoları da mı açsak ya? Adamlar oynayamıyor şu an bizde oyun. Aç lan plebinyoları da. Ama ağzına sıçılır chat'in. Nasıl okuyacağız ya? Aç aç ya. Plebinyolar da oynasın. Hayır mı? Oğlum ayıp lan. Adamlar da bu yayını izliyor. Dur ya. Plebinyolar da açın açın ya. Bir, bir oyunda onlarla da hep beraber atalım. Aleykümselam. P- Plebe bak açma amına koy. Harbi amına koyayım bıktık diyor. Bana ne kızıyorsun oğlum? O adama bak. Slow'u biraz arttıralım. Baymasın ya da slow'u da kapat. İyice baga girsin. Okuyorum. Abi sikeceğim oyununu. Ya abone chat'i alsana ya. Buna koyacağım ya. Hemen nasıl toksik diyorsunuz ya? Şimdi yukarıda moderatörler küfür edenleri banlasanıza. Sonra bir daha açacağım. Oh demeyin oğlum. Bak plebinyolar benim canım, kanım. Ya bir banla o. üç beş tane gerizekalı vardı. dokuzda uyku saati olan. O yüzden antropoz yaşayan daha on yaşında. Saçın güzel olmuş. Saçım bir şey yapmadım oğlum. Saçım düz saç. Ama bu kameradan da saçımın rengi falan belli oluyor ha. Siz iki senedir kara böcek izliyorsunuz. Baksana normalde benim saçlarım altın sarısıdır oğlum. Öyle bu. Güzeldir saçım yani.
Lens çok iyi abi. Aynen kanka, lensim var, burnum estetik, burnumun hala estetik olduğunu inanan ve bu konuda insanlara cidden hainlik yapıp gizlediğimi söyleyen andavallar var mesela. Hazır mıyız? Veriyorum. Plebinyoları aç. Plebinyoları aç. Geliyor. İpucu çok basit. Bir kadın yeni bir çift ayakkabı satın alır ve işe gider. Yeni ayakkabıları ile çalışırken ölür. Hadi bakayım. Bir daha okuyorum. Bir kadın yeni bir çift ayakkabı satın alır ve işe gider. Yeni ayakkabılarıyla çalışırken ölür. Şimdi ben yakalamaya çalışacağım soruları. Allah rahmet eylesin abi. <laughs> Nasıl ölür diyor. Allah Allah amına koyayım. Onu sen çözeceksin. Spesifik sorular istiyorum. Yorum değil. Ayakkabı spor ayakkabı mı? Hayır. Ayakkabı topuklu mu? Evet. Amına koyayım, tek atacaklar. Ee, <laughs> dur bir dakika. Kadının boyu kaç? İlgisiz. İş arkadaşları arasında sataştığı biri var mı? İlgisiz. Şantiyede mi çalışır? Hayır. Ayakkabının topuğu kırılıyor mu? Hayır. Ben de ilk böyle dedim. Topuklu kırılıp at kadının boynuna mı girdi falan diye sordum da öyle değil. Düşerek mi öldü? Hayır. Merdivenden düştü mü? Hayır. Cinayet mi? Mesela işte bazı sorular var. Hayır. Cinayet değil. Öyle diyeyim yani. Bir daha okuyabilir misin? Bir kadın yeni bir çift ayakkabı satın alır ve işe gider. Yeni ayakkabıları ile çalışırken ölür. Ayakkabı çalıntı mı? Hayır. Hırsız kadını soymaya çalıştı mı? Hayır. Hır, ilgisiz. Kanla ilgili bir şey mi? Kanla ilgili ne? İş kazası mı? Nemesis. Evet. Zehirlendi mi? Hayır. Topuklu ayakkabının içinde zehir mi vardır? Hayır. Asansörle ilgisi var mı? Yok. Hayır. Ne iş yapıyor? Oğlum onu sen söyleyeceksin. Tahmin oyunu bu. Tahmin ediyorsun, ben evet, hayır veya ilgisiz diyorum. Topuklarına mı sıktılar? <laughs> Hayır. Gerizekalı. Kayıp düştüm, hayır. Çalıştığı yerde eşim öldürmüş. Hayır. Doktor mu? Hayır. Kadın şoför mü? Hayır. Topuklu ayakkabının topuğu yere mi takıldı? Hayır. Tehlikeli bir işte mi çalışıyor? Evet. Heh, bir evet aldık. Ya troll yapmayın oğlum ya. Ayakkabısı mı kokuyordu? <laughs> Bir durun, oyun oynuyoruz ya. Abone çiti aldırmayın amına koyayım. Kasap mı? Hayır.
Cam mı temizliyor? Hayır. Doktor mu sorusu altındaki anlam. Evet. Ya o değil yani. Temizlik işçisi mi? Hayır. Cambaz mı? Evet. <laughs> Yani cambaz mı bilmiyorum ama biri tarafından mı öldürüldü? Hayır. İnşaatçı mı? Hayır. Sirkte mi çalışıyor? Evet. Palyaço mu? Hayır. Ap- akrobasi yaparken mi ölmüş? Hayır. İp üstünden mi düştü? Hayır. Aslan terbiyecisi mi? Hayır. Bakın başlık ayakkabı. Bir kadın yeni bir çift ayakkabı satın alır ve işe gider ama yaklaştınız. Ben bu arada arada belki doğru tahmin eden de vardır, görmüyorumdur. Sirkte ip cambazlığı mı yapıyordu? Hayır. Aslan mı yedi? Hayır. Kadın ipten mi düşüyor? Hayır. Patenci kadın ölüyor? Hayır. Striptizci mi? Hayır. Ee, ip mi kopmuş? Hayır. Kadın bıçak atma sanatçısından bıçaklanarak mı öldü? Ebesininki. Evet. <laughs> Tamam artık. Biliyor muyum? Aldın mı lan bu oyunu daha önce? Bu nasıl bir tek atma amına koyayım? Topuğu mu kırılıyor? Hayır ama dur okuyorum hikayeyi. Kadın sirkte bıçak atıcıs, atıcısının asistanı olarak çalışıyor. Aldığı ayakkabının topukları eski ayakkabısından daha uzun olduğu için ölür. Yani bunu ben bu arada tekledim. Yani şey olarak tekledim. Mesafeden dolayı öldüğünü tekledim. Burada absürt hikayeler de oluyor. Çok böyle realistik düşünmenize gerek yok. Ama güzel yakaladınız birçoğunuz. Çünkü konuya şeye gitmen lazım. Mesela bir kadın ölmüş ve işe gitmiş ve bir ayakkabı var. O zaman bunları sorgulamak daha doğru. Mesela çalıştığı yer. Tehlikeli bir yerde mi çalışıyor? Evet. Peki şantiyede mi çalışıyor? Hayır. İşte sirk. A, evet. Aa sirkte çalışmış. Topuklu ayakkabı var. Topuklu ayakkabı varsa ne olur? Takılabilir, düşebilir, kıçına girebilir. Bir sürü vaka çıkıyor öyle. Bir daha oğlum adamlar satsın bunu. İçinde yüz tane kart var. Üçünü biz oynadık zaten ya. Kanka yüzde seksen. Abi bir kere seni seviyorum Ali der misin? Hayır kanka, bir isim ver ona göre söyleyeyim. Ali'yi sevdiğimi ilan edersen burada adım çıkar. Abim dünkü oyuna gireceğiz mi? Gireceğiz. Hocam oyun ismi neydi? Ee, ismi Dark Detective. <laughs> Ya dur şunu yazacağım. <laughs> Hay Allah'ım ya. Dark Detective. Anda bak şuraya yazabildim mi? Ha, yazdım bak anda bu. Dark Detective.